Elçiler geldi, bekliyorlar hünkârım.
Hazırım Pargalı.
Geçmiş olsun.
Beni kim zehirledi biliyorsun.
O mesele kapandı.
Kapandı ha? Sen kapattın. Sen de bu işin içindesin.
Ağzınızdan çıkana dikkat edin.
Olur ağa. Emredin susalım. Neredeydin dün gece? Bu sofraya zehirli tatlı geldi. Sen neredeydin?
Hürrem Hatun, sizi daha önce de uyardım. Benimle böyle konuşmaktan sizi men ederim yoksa.
Yoksa ne? Mahidevran Sultan'la beraber beni tekrar öldürmeye mi kalkarsın?
In ogni palazzo dell'Europa. Vi presento l'accordo fiscale che abbiamo firmato completamente come un'indicazione dei buoni rapporti tra l'impero ottomano e la Venezia.
Muhteşem zaferiniz Avrupa'daki tüm saraylarda büyük ses getirdi. Venedik'le Osmanlı İmparatorluğu'nun arasındaki büyük dostluğun nişanesi olarak vergi anlaşmanızı eksiksiz imzalayıp size takdim ediyorum sultanım.
Has bülbül şakımaya başladı yine. Ferhat Paşa dinle. Özlemişindir Şam çöllerinde.
Chiediamo la vostra autorizzazione per carico e scarico merci con le navi mercantili Serenissima nei porti di
Yavaş paşa, duyuluyor ettiğin laflar.
Duyulmaz, merak etme.
Tripoli, Damasco e Alessandria.
Hünkârım, Elçi Mocenigo Akdeniz'de Venedik tüccar gemilerinin Trablusşam ve İskenderiye limanlarını da yük indirip yüklenmesi hususunda izninizi arz ediyor.
Dur Pargalı. Önce bu Layoş kafiri benden haber bekler. Başı boş kalmasın, rahat etmesin tahtında. Yaz Celalzade. Layoş. Nam kafir. Fermanım eline ulaştığında bilesin ki nice padişahlar saadet kapımın toprağına yüz sürmüş, cihan sığınağı dergahımıza kulluk göstermişlerdir. Sen vücuduna ok saplı avım idin. Lakin savaş meydanına gelmedin.
Non avevano
Yüce soylu atalarımın kaçanı kovalamak, zayıf düşeni öldürmek adetleri olmadığından kılıcımız altında can kurtarmana aman verildi. Niçin cihan sığınağı dergahımıza, göklerden farkı olmayan divanıma adam gönderip kulluk arz etmedin? Bu eksik aklın yüzünden otağımızın bu dinde kurulması kararlaştırıldı.
Elçiye bak. Nasıl korktu. Can verecek şimdi.
Hünkârım öyle bir oyun kurdu ki elçi bunu hemen uçuracak gerekli makamlara. Gör bak nasıl karışacak Avrupa sarayları.
Karınca gibi küçücük olup yer deliğine girsen, yırtıcı kuş gibi olup yüksekte uçsan dahi seni bırakmayıp Allah'ın yardımıyla dünya toprağını senin pis varlığından temizlerim.
la terra dalla tua brutta esistenza.
Sözü dinlenen güçlü fermanıma cevap yollayıp vakti geldiğinde hazır olasın. Vesselam.
Hünkârım, bu mektup Layoş'a ulaştığında keşke onun sıfatının aldığı hali görseydim.
Erkekse kalleşlik yapmadan bir cevap yollar. Gelelim Venedik arzu haline. Pargalı de ki, o limanlara girip çıkabilirler lakin Kıbrıs haracını 10.000 duka altına çıkardım. Böyle bilin.
Vi ringrazio a nome di Venezia per la promessa per l'uso dei porti.
Şehzade Mustafa geliyor. Babamla kafirleri uçuracağız. Kaçın kafirler.
Trakçı.
Cordiali saluti, Sultano. Con questo accordo i nostri rispetti raggiungeranno il picco.
Venedik adına limanlar için verdiğiniz sözden dolayı şükranlarımı ve hürmetlerimi iletiyorum. Bu yeni anlaşmayla müttefik münasebetlerimiz zirveye taşınacak. Rus elçisi Trityak Guben huzurlarınızda hünkârım.
Уважаемый султан Сулейман, принц Василий прислал вам поздравительное письмо. Разрешите мне вручить его вам?
Prens Vasili'nin zaferinizi kutlama mektubunu sunmama izin verin Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Pargalı sor bakalım, mektup dışında bir maruzatı var mıymış? Bugün kim ne isterse verdik, komşumuzdan mı esirgeyeceğiz?
Hünkârım, Rus'un derdini ben söyleyeyim. Kırım Hanı'ndan sıkıntıları var. Limanlara yaklaştırmıyormuş bile Tatarlar, Rus tüccarları.
Layığını yapıyormuş. Neyse, bırakın döksün eteğindeki taşları bakalım.
Sultan Süleyman Gavarit.
Venedik taifesiyle iyi bir anlaşma oldu hünkârım.
Hünkârım, affınıza sığınarak soruyorum. Bu liman imtiyazları o diyarlardaki kullarınız arasında huzursuzluk yaratır mı endişesini...
Paşa, oltanın ucuna yem konmadan balık avlandığı nerede görülmüş?
Buradaki balık nedir hünkârım?
Büyük balık. Akdeniz'in en büyük balığı. Rodos Adası.
Müslümanların can düşmanı onlar. Hacca giden kadırgalarımızı durdurup soyuyorlar. Mısır'dan kalkan her gemimize Rodoslu korsanlar saldırıyor.
Venedik yaptığı anlaşmayla ellerindekileri kaybetmemek için Akdeniz'de yolumuza çıkamaz.
Venedik Sarayı ve Layoş benim seferimi Budin'e beklerken biz çoktan Rodos'a yola çıkmış olacağız. Nihayetinde Akdeniz, Devlet-i Aliye'nin hakimiyetine teslim olacaktır. Piri Paşa, hazırlıklar gizliden başlasın. Bahara Akdeniz'deyiz.